Evet Dilara, çorba nasıl olmuş buyur.
Öncelikle kıvamı çok koyu olmuş. Bu kadar koyu beklemiyordum.
Zeynep Hanım'a söyle.
Bir de buğdayları çok ağza geliyor. Çok ısırmak zorunda kalıyorsun. Ama hani ben direkt daha böyle çok pişmiş böyle yutmayı beklerdim çorbaya.
Buğdayları konusunda bir şey diyemem ama yani kıvamı kaldığı için biraz evet şey oldu. Daha kıvamlaştı. Aslında sıcak sıcak böyle değildi.
Ya bir tık daha böyle cıvık bıraksaydınız belki hani bu kadar koyu olmazdı.
Yok diyorum ya, beklediği için bayağı bir şey oldu. Katılaştı. Yani ilkinde böyle değildi.
Ha,
Sonra su ekleyeyim dedim. Sonra dedim tadı bozulur. O yüzden şey yapmak istemedim.
buğdayları falan çok aşırı böyle ısırman gerekiyor yani.
Diri mi olmuş buğdayları?
Evet, ısırman gerekiyor. Hani çorba direkt hani içeriz ama bunda böyle çiğnemen
Diri mi kalmış?
Peki bu beklemesini göz önünde bulundurmak gerekiyor mu terbiyesini çırparken?
gerekiyor. Ya şimdi her çorba bekliyor. Mesela Elif Hanım da yaptı. Hani onda öyle bir koyuluk görmemiştim. Aynı şekilde Nilgün Hanım da.
Başta onun suyunu fazla koyup çekmeyi
Evet, dinlenme süresini hesaplaması gerekiyordu.
Hesaplamak lazım.
hesaplaması gerekiyor.
Peki lezzet nasıl Elif abla?
Ben onu öyle ayarlamıştım ki.
Evet, Elif Hanım'ın çorbasının ayarı çok güzeldi.
Yani suyunu biraz koydum.
Tecrübe dediğin o mu oluyor?
Evet.
Peki Dilara Hanım çorbayı beğenmediniz mi?
Yani böyle kısmen hani lezzet olarak böyle bir tık güzel.
Niye yani?
Sadece o buğdaylar beni rahatsız etti. Koyu kıvamlı olması rahatsız etti. Yani başka da bir şey yok.
Niye beğenmediysen beğenmedim diyemiyorsun Dilara. Bana çat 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 beğenmediğini söyledin.
Yok, ben de söylüyorum yani gayet değil.
Yani değil.
Şu an bir yanilemen galiba tuhafına gitti.
Evet.
Senin gününde daha mı netti?
Evet, gayet netti.
Ya bu çorbayı ben beğenmedim desem ayıp olur. Beğendim desem de aynı ayıp olur.
Neden?
Esra'nın
Hani çünkü lezzet
Benimkine
gününde beğenmedim dedin
olarak...
bana ayıp olmadı mı?
mi?
<laughs>
Esra'nın gününde beğenmedim dedin mi?
Evet dedim.
Evet.
Ona ayıp olmadı mı?
Çünkü ona yok, onunkini beğenmemiştim. Ayıp olur diye değil.
Tamam. Ayıp olur dedin şimdi. Çorbayı beğensem ayıp olur, beğenmesem ayıp.
O zaman ayıp olacağını düşünüyorsanız bu çorbayı
Hayır, şu şekilde ben kendime ayıp ederim.
Ha,
beğenmiş olmanız lazım.
Hayır, ben kendime ayıp ederim diye düşünüyorum.
net olarak. Ha.
Beğenmedim desem ben de kendime ayıp etmiş olurum. Çünkü hani tat olarak iyi. Hani.
Tamam, o zaman öyle söyle. Beğendim de.
Ama beğenmedim. Bir kısmen de beğenmedim yani.
O zaman ha işte yani deme yani o zaman. Beğendim ya da beğenmedim.
Belki ben buna yarım puan vereceğim.
Ne?
Belki ben buna yarım puan vereceğim.
Peki puanlarınız size kalmış.
Yani.
Nilgün Hanım?
Çorbanız biraz yoğun olmuş. Evet, buğdayları diri kalmış. Bunun daha rahat yutulmasını beklerdim. Ayran aşı çorba dediğiniz zaman bu kadar yoğun olmaz. Evet, köftelerini küçük yuvarlamışsın. İyi olmuş ama çok aşırı yoğun.
Yani bu yoğunluğunu şey de veriyorum. İçindeki buğday diyorsunuz ya sert kalmış.
Evet, ya şimdi şöyle, bununla bağlantısız olacak
O da çekmiş olabilir içine. O yüzden de
Çekse yumuşardı aslında.
ama bir aşure de yaptığımız zaman da mesela onun dağıtma sürecini düşünerekten ya da kaseleyeceğimizi düşünerekten suyunu ona göre ayarlıyoruz ya.
evet.
Buğday çekiyor. Yani bu çeken bir şey.
Anladım.
Yani en başta onun ayarını ayarlayıp çekme payını bırakmanız gerekiyordu.
İşte ben onu heyecandan yok. Zaten elim ayağım.
Peki Nilgün Hanım da çorbayı beğenmedi. Yoğurdu kesilmiş mi?
Yok, yoğurdu kesilmemiş.
Onu iyi ayarlamış.
Yok, yoğurdunu güzel ayarlamış.
Peki. Elif abla aynı çorbadan sen de yapmıştın galiba.
Evet, ben de yaptım. Ben tadını tuzunu beğendim. Biraz buğdası fazla gelmiş. Kıvamında sorunu var pişmesinde. Yoksa tadı, tuzu, kıvamı şeyi Yoğurdu kesilmemiş. Seda burada da bir sorun var.
Onu iyi ayarlayamamış.
Onu iyi ayarlayamamış.
Peki afiyet olsun. Esra Hanım,
Evet, yoğurdu kesilmemiş. Köftelerini de küçük küçük yapmış ama buğdaylar ağza geliyor. Ve mama kıvamında olmuş sanki birazcık Zeynep'ciğim.
Evet ya, ben galiba buğdayını falan çok
Yani demek ki
kabul ediyor musun sen de?
fazla koydum.
Tabii.
Yani yaptığım hatayı niye kabul etmeyeyim ki?
Peki yok, o da büyük bir erdemli, kabul ediyorsan ne güzel.
Yani ben öyle şeyleri şimdi kalkıp da olmayan şeyi olmuş diye savunamam.
Peki ev sahibimiz açık yüreklilikle çorbasının olmadığını kendisi de kabul etti. Evet, bence yarmaları biraz fazla koymuşsun.
Evet, yarma çok olmuş içine.
Onlar da emmiş suyunu. Eğer yarmayı az koysaydı bu kadar şişmezdi.
Evet.
Terbiyesi iyi de yarması fazla olmuş.
Terbiyesi güzel.
Eline koluna sağlık.
eline sağlık.
En azından çorbayı kesmemiş. O da büyük bir şey.
Evet.
Peki ara sıcak olarak su böreği geliyor. Elif Hanım'ın günde su böreği çok yağsız diye
Karıştırdım.
Nasıl verelim?
eleştirilmişti.
Alayım, onu alayım.
Bakalım bugün lezzetli bir su böreği yiyecek miyiz? Hadi.
Esra Hanım, gerçekten çok gereksiz ve saçma konuşuyorsunuz.
Nilgün Hanım, bugün dolu geleceğinizi tahmin etmiştim ama bu kadarını beklemiyordum. Bir dakika susun da biz de konuşalım.
Vah Zeynep Hanım vah! Başınıza gelmeyen kalmadı.
Haklısınız dış ses. Yani bir ara gerçekten yapamayacağım diye az daha bırakacaktım. Allah'tan Kadir Bey motive etti beni de yaptım.
Aşk olsun, ben motive etmedim mi?
Ay evet, sizi de hakkınızı yiyemem. Gerçekten Allah razı olsun, soframa falan bayağı yardım ettiniz.
Peki şimdi bu böreği beğenecekler mi bakalım?
Yani böreğim aslında çok güzel oldu yani tadı tuzu her şey yerinde. Sadece işte teknik bir aksaklıktan ortasında birazcık yanık var.
O teknik aksaklığı anlarlar mı acaba?
Yani anlayacaklarını pek düşünmüyorum. Oraya denk getirip kesip tabaklara koymadığım sürece anlayamayacaklarını düşünüyorum.
Yapılan ilk yorumları nasıl buldunuz? Masa olmamasına takıldılar sanki biraz.
Masa bekliyoruz dediler ama ben elimde olan imkanlarla bunu sundum ve gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Otantik bir ortam. Bir de Dilara Hanım gerçekten yemek bilgisi beni gün geçtikçe beni benden alıyor. Ya bir diyor olmuş, bir diyor olmamış, bir diyor tuz var, bir diyor şey pişmiş, pişmemiş. Bakalım böreği nasıl yorumlayacaklar.
Ne oldu Nilgün? Niye çiko gibi baktın öyle gözünü belli? <laughs> Acıkla acıkla.
Biraz hüsrana uğradım. <laughs>
Niye?
Yani normalde şunun ikisini üst üste koyduğumuz zaman bir su böreği etmesi gerekiyor.
Şey oldu, ben
İlk de bir şeyler oluyor böyle.
ya büyük tepside yaptığım için bir de yufkaları ben bayağı büyük açtım.
Kaç yaprak yaptın?
8.
8 yaprak yaptı.
Ve tepsim gerçekten büyüktü, küçük değildi.
Ama tepsi büyükse 8 yaprakla yapamazsın ki.
Ortaya toplayabilirdin. İlla bütün şeyin.
Ayrıca sen
Ortası.
Ya
8 yaprak demedin, 13 yaprak dememiş miydi Kadir Bey o gün?
Hiçbir şeyi unutma, hiçbir şeyi.
hayır, ben 12 yaprak dedim ama yani 12'yi ben bugün
12 demişti, Elif abla 13 dedi.
Elif ablanınki 7 diye ona mana buldun.
açamam.
Hani orijinali.
Yani şu an burada 8 tane gözükmüyor bile. Bak bir bunu görüyorum. Bir de arada bir tane daha görüyorum. Bir de alt tabanını görüyorum.
Hayır, ben tam 8 tane açtım, 8 tane yaptım.
Bak şimdi tepsin büyükse 8 taneyi de büyük açamamışsan yarısına koymuşsundur. Diğer yaptığını diğer yarısını kapatmışsındır.
Hayır hayır, komple açtım ben böyle bayağı, Kadir Bey de gördü, büyük büyüktü.
Ya
Yani 8 yaprağa şahidiz.
Ya bir de su böreğinde katlı patates böreği gibi dümdüz koyulmaz da o su böreğini biraz toplamak gerekiyor.
Toplanır.
Sen bunu toplamadığın için
Dümdüz koymuşsun.
ben tepsiye dediğim gibi tepsim büyük olduğu için toplamam, yani toplanacak bir şey kalmadı.
zaten bu şekil olmuş. O zaman ona göre neden bir tepsi tercih etmedin?
Elimde olanlarla yaptığım için yaptım.
Güzelim, dur konuşsun.
Buyur Elif abla, yok estağfurullah estağfurullah buyur.
Dinliyorum Elif ablacığım.
Şimdi tepsin büyük. O tepsiyi bütün etrafına yayman gerek yok. Bu hamurun az da olsa, çok da olsa bizler onu biraz toparlarız. Ortası daha ortaya toparlanır.
Ortaya, evet.
Ona katına göre 3 altına mı geliyor, 4 üstüne gelir. Ortaya topladığın için hayır, hayır, hayır,
Böyle yırtıp yırtıp mı yapıyor?
Hayır hayır yatın.
bütün, bütün. Biraz ortasına güzel.
Ha
Yani diyor ki açın
He he,
buruşturursunuz.
buruştura buruştura yapın,
buruz.
Yani şimdi patates böreği gibi, katlı börek gibi dümdüz koyulmaz su böreği.
şey olsun, kalın olsun.
Onu buruşturmak gerekiyor.
Ama Zeynep Erzurumlu, o gün dedi ki fabrikalarımız var.
Ha, biz düz düz yaptığımız için o şekilde öyle yaptım.
Şu anda biz Zeynep'e su böreği tarif...
Ya şimdi
Çok özür dilerim. Şu anda Zeynep bizden su böreği tarifi alacak biri mi yani?
Ya bizden alması değil, ben olması gerekeni söylüyorum. Yani bir pastaneye de gittiğiniz zaman önünüze dümdüz bir su böreği mi geliyor?
Zeynep olması gerekeni bilmiyor mu?
Ya içi böyle bir şekilde geliyor. Onun için daha
İçi
Yani hayır,
şey oluyor.
böyle bir şekilde değil bu şu anda.
hayır, büzüştürülmesi gerekiyor.
Nilgün, Zeynep Elif ablanın gününde nasıl bir yorum yapmıştı su böreği için?
Tadına bakalım.
Ben yağsız dedim.
12 yufkadan yapılması gerektiğini söyledi ve Elif ablamızın böreğini ince buldu ve Elif Hanım'ın böreği bu börekten daha kalındı.
Pişmesi neyi güzel.
Peki hele bir tadına bakalım o zaman, buyurun.
Tadına bakalım.
Ben bunu kahvaltıda çocuklara acele olsun diye hemen böyle bir tavada çevirdiğim bir börek gibi olmuş.
Ya Allah aşkına Nilgün Hanım, ben onun hamurunu yoğurdum, dinlendirdim, açtım, haşladım, bir daha fırınladım.
Ya hamur açmayı neden bu kadar gözünüzde büyütüyorsunuz?
Ya siz de dün dediniz ben 2 saatte size baklava açtım, şey yaptım. Şimdi siz kalkmış bana diyorsunuz ki yani hamur açmayı niye büyütüyorsunuz?
Hayır, o kadar açtım yaptım. Açmak önemli değil ki. Açarsınız ama meydana gelmiş olması önemli benim için.
Ya bakın yani ben daha 26 yaşındayım ve her gün su böreği yapan bir insan değilim. Ha, hayır ben de
Öyle dedin.
Hayır
annemgil her gün yapıyor dedi.
Ben çok biliyorum dedin.
Ama çocuk...
çocukluğumdan beri ben mutfakta hamur açmak, tandırda ekmek yapmak
Evet.
Tamam onlar başka bir şey ama ben annemle şöyle bir şey, her gün bir su böreği yapmıyoruz. Biz özel günlerde annem yapar ve biz tandırda pişiririz. Burada da ocakta yani bilmiyorum.
ve ben şu an bunun üst tabanıyla alt tabanının kızarmış tadını alıyorum. İçindeki o yumuşaklığı, o böreğin lezzetini alamıyorum.
Nasıl yani?
Yani o doygun hamuru almıyor musun? Suda haşlanmış.
Almıyorum. Sadece üzeri.
Çünkü çok kızarmış. Acayip kızarmış.
Sadece üzerinin kızarıklığı ve altının tabanının tadını
Su böreği bu kadar kızarmıyor.
Fırında
Nasıl bu kadar
alıyorum.
mı yaptı, ocakta mı yaptı?
Çok özür dilerim.
kızarmıyor ya?
Tek tek yorum yapalım ki.
Hayır, kızarmasında sıkıntı yok.
Elif abla bir soru sordu. Elif abla buyur.
Ocakta mı pişirdin, fırında mı?
Yani şöyle önce ocakta yapmayı yaptım.
Ben hiç hayatımda denememiştim. Dedim ki ben bunu beceremem. Yani kendimi tehlikeye atmayayım.
Fırına.
O yüzden fırınladım.
Yani bir o tavada pişmişliğin o yanıksı tadı var.
Yanmış mı yani?
Yani yanmamış ama o tat nasıl vermiş buna ben de bilmiyorum.
Ben şöyle söyleyeyim Nilgün Hanım.
Yanmış biraz da almış yanıklarını
Altına
Ne olmuş?
bak. Yanmış biraz şey yapmış, almış herhalde kabuklarını.
Evet, yanmış. Burada da göstereyim ben.
şöyle
Şura
Evet,
anlatayım.
alınmış.
kastettiğim bu. Benim tabağımda yok ama
Peki Dilara, su böreğini yorumlar mısın? Buyur.
Öncelikle çok gerçekten aşırı ince olmuş ve üst tabanından ben içinin hamurunu alamadım. Ayrıca iç harcı gerçekten çok az. Hani su böreğinde iç harç ağza gelir.
Hayır, az değildi. Ben o kadar fazla koydum ki içinin harcını ve ben kaşar peyniri ve ama şöyle söyleyeyim, eridiği için olabilir mi acaba?
Ben gel göstereyim.
Çünkü ben kaşar peyniriyle tel peynir kullandım.
bir şey soracağım.
Erimiş tadı da alamıyorum ben.
Zeynep Hanımcığım, siz bir yere gittiniz, bir su böreği istediniz. Önünüze şu su böreği getirdiğinizde gerçekten bunu lezzetle yiyip de ödemesini yapar mısınız?
Yani dış mekan olarak mı söylüyoruz?
Evet, dış mekan için söylüyorum. Gerçekten bunu su böreği
Sonuçta emek vermişler. Yani ben kalkıp bunu çöpe atacak halim yok.
çöpe atamazsınız ama
Ama parasını da ödemeden nasıl gideceğim yemediğim bir şeye?
bir daha gidip de o mekanda bu böreği yer misiniz?
Ya bir daha oraya gitmem ama yani sonuçta emek vermişler.
Yok, Zeynep öder.
Yok,
Öder
Zeynep öder.
<laughs> evet.
ama bir daha gidip yer mi?
Elin üstüne de elinize sağlık olsun der.
Bunu su böreği niyetine gidip ikinci kez yer mi?
Zeynep der, ben biliyorum onu.
O da muamma.
Yani kendi de kabul ediyor
Fırında olduğu için
Peki
aslında
bayağı da şey yapmış.
Dilara, bu su böreği olmuş mu su böreği mi?
gerçekten. Kesinlikle su böreği değil bu.
Senden puan alacak mı?
Yok. Su böreği maalesef.
Büyük finale dakikalar kala şu anda su böreği puanlandırılmıyor.
Ya çünkü şöyle yanmış zaten su böreği bu kadar kızarmış derken yanık tadı alıyorum ben zaten.
Peki senin su böreği yaptın mı daha önce?
Yaptım.
Yaptım. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.